Mumu? <laughs> Yandın mı? <laughs>
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar eminim seni çok seviyordur İnci.
İşte bu iş böyle yapılır. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mum üfleme oynuyoruz.
Bugün mum üfleme challenge yapacağız. Mumları söndürerek hangi mumu söndürmüşsek en son oradaki ödülü kazanacağız arkadaşlar.
Ya da cezayı.
Benim aklıma geldi bu fikir.
Evet, İnci'nin fikriydi bu. Bakalım ne olacak? İnci'cim bize cezaları ve ödülleri şöyle bir anlat.
Evet bakalım.
Bundan şimdi ilk önce cezaları anlatıyorum.
Şöyle sıradan gidelim istersen.
Bu acı sos, acı su, sarımsak ve sarımsak ve neydi ya?
Hı hı. Acı sos.
Soğan.
Şunları söylemedin.
Hayır, o ilk önce.
Ödülleri de söyle bence.
Tamam. Acı su, meyve, sarımsak ve soğan, çikolatalar, limon ve cips ve para.
Kaç TL var burada İnci?
Bilmiyorum.
1000 TL var arkadaşlar. Meyvenin ismini söyle bakalım bir. Belki bilmeyenler vardır.
Bunun mu?
Aha.
Ejder meyvesi.
Ejder meyvesi.
Arkadaşlar şunlar elinize batabilir sanıyorsunuz ama hiç batmıyor.
Şimdi hazırsak başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
Haydi başlayalım.
İşte bu iş böyle yapılır.
Taş kağıt makas yapalım. İlk kim başlayacak onu belirleyelim.
Evet. Önce kim yapsın? Önce biz seninle yapalım.
İnci tamam gel.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Taş kağıt.
Taş, kağıt, makas.
Haydi.
Ben
Hazırsak başlayalım mı İnci? Bu arada şöyle bir kural koyalım. Çocuklarda iki defa üfleme hakkı olsun.
Olsun.
İnci, hazırsan başla. Kendi stratejini belirleyeceksin. İster uzaktan, ister yakından üfle. Sen bilirsin.
başlıyorum.
1, 2, 3.
2, 3.
<laughs> Bence biraz yaklaştı.
Bence ayağa kalkalım.
1, 2, 3. Baş. Evet, iki hakkını da kullandı. İnci'ye meyve geldi.
Evet.
İnci'cim şimdi meyveni seç bakalım. Hangi meyveyi almak istersin?
Ejder.
Ejder meyvesini alıyor. O zaman sıradaki tura geçelim.
Let's go.
Sıra bende o zaman. Şimdi nereye kadar gidecek?
Baba, ben de ellerimi şöyle yap.
Nereye kadar? İnci'nin taktiğini uyguluyorum. Şimdi ne oldu? <laughs> Bir dakika, hayır ya. Ama arada sönenler var.
Hayır. Hayır, beni ilgilendirmiyor bu.
Hayır.
Buraya kadar bunu söndüremedin sonuçta. Geçmedi onun için orayı.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Ben mi haklıyım, Demet mi haklı?
Ben haklıyım.
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Bence ne olsun biliyor musunuz? Limon geldi çünkü ortadaki böyle burada kaldığı için iki tane meyve geldi sana demek.
Bence de sarımsaktansa limon tercih ederim ben.
Sonra burada bakın iki tane burada söndü, ortada böyle yakılı kaldı. O yüzden sana meyve gelmiş oldu.
Evet, ya meyve alacaksın ya limon işte.
Tamam, meyveyi kabul ediyorum.
Evet.
O zaman ben muzumu alayım. Hemen sıradakine geçelim.
Şeftali daha güzeldi bu arada.
1000 TL kazanmak için sabırsızlanıyorum çünkü. Sıra Demet'te. Demetciğim hazırsan üflemeye başla.
Evet.
Anne benim babam yaptı.
1,
Babama verdiğim taktiği yap. Öyle değil, şöyle.
1, 2, 3.
Oy.
Nereye kadar geldi? Limon cezası geldi. <laughs>
Ya o kadar üfledim ya.
<laughs> Ben çatal
Bunu yiyeceğim.
Limon kazandı.
getiriyorum.
Limonun hayırlı olsun Demetciğim.
Of. O kadar üfledim yani.
<laughs>
Bari cips gelseydi. Sen mi yedireceksin İnci?
Evet. Demetciğim nasıl? Bitirmek zorunda olmasın bence İnci.
Tamam ben yiyeyim o zaman.
<laughs> Sen de yiyeceğim. Ama onu geri koyalım. Belki birine daha limon gelir. <laughs>
Ben yedim.
Bu limon nereden aldınız?
O zaman sıradakine geçsin.
Çok ekşi ya.
İnciciğim tekrar sıra sende.
Evet.
Geç bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
İnciciğim sarımsak ya da soğan. <laughs> Dın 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 dın. Biraz daha fazla üfledim.
Hangisini?
Bu.
Soğan mı yiyeceğim?
Tamam hadi ısırıyorsun, bir ısırık alacaksın.
Buraya dön de ısır istersen. Nasıl? İnci soğan seviyor zaten.
Güzel mi? <laughs>
<laughs> Yandın mı? Hadi hemen bir su iç. O zaman üfleyelim gelsin.
Tek taktiğimi
Oyunumuza bir isim bulalım mı?
Bulalım.
üfleme ya.
Aha.
Evet, İnci öyle diyordu zaten.
Üfle üfleyebilirsen. Benim fikrim bu. Sizin fikrinizi alayım.
Üfle kazan.
İnci. Ben üfle üfleyebilirsen dedim. Seninki ne olsun?
Ne üfleyebilirsen ceza ya da ödül.
Üflemeye cesaretin var mı? <laughs> Bunu da yorumlara yazın. İsim önerisi. Ben üfle üfleyebilirsen dedim. Demet üfle kazan dedi. İnci ne demiştin kızım?
Üfle üfleyebilirsen ya da ya ceza ya ödül.
Ya ceza ya ödül dedi. Tamam, yorumlardan
Ya ceza ya ödül değil. Üfle üfleyebilirsen ya ceza ya ödül.
ne kadar konuştum, üflemek istiyorum ben bir an önce. 1000 TL'yi alacağım.
Hayır.
Say 3'ten geri.
3, 2, 1. Hadi!
İnci.
Çikolata kazandım. Hangisini seçsem acaba?
Sen al.
Ben şu İnci'nin sevdiği gıcıklık yapayım mı? İnci'nin en sevdiğini alayım. Evet. <laughs> Gıcıklık olsun.
Ben de bunu alırım. Bunu da seviyorum daha doğrusu.
Ya sıradakinde onu alırsam?
Ben alacağım.
<laughs> Evet, şimdi sıradaki turumuza geçelim.
Evet. Şimdi ben üfleyeceğim.
Arkadaşlar ben okuma yazma hala bilmiyorum. Ben 7 yaşına girince öğrenebilirim ancak okuma
Evet.
Evet, başlıyorum.
yazmayı.
3, 2, 1, üfle.
Bir.
<laughs>
Yoksa hiç olmuyor. Afiyet olsun.
Soğan.
Nasıl?
Normalde severim soğan aslında yemeklerde ama
İnci. Bu arada bizim İnci acı yemeyi çok seviyor.
güzel yiyince olmuyor değil mi İnci?
Acı sos gelirse çok zorlanacağını zannetmiyorum.
Yeter mi?
Yeter yeter. Birinci sıraya koy onu. Yer değiştirdik bu turda. Şimdi sıra İnci'de.
İnci çok acı.
İnciciğim, hazır mısın üflemeye?
Hazırım.
Hazır mısın?
Ya git!
<laughs> 3, 2.
Arkadaşlar bugün hatta benim koluma bir iğne yapıldı bugün.
Evet, İnci'yi sabah doktora götürdük. Birazcık enfeksiyon varmış. Ama hallettik. Her şey yolunda.
Evet.
3.
Ya anne!
Sen de bana yapıyordun. Tamam hadi tamam yapmıyorum.
3, 2, 1. <laughs> İnci <laughs> panikle üfledi. Bir hakkın daha var. Şaşkın.
Hadi bir hakkım daha var. Hadi.
Acı sos geldi İnci'ye.
Dın dın dın.
<laughs>
Buyurun İnci Hanım. Bir yudum alınız lütfen.
İçinde sirke yok değil mi?
Yok.
Hayır. Yok mu acı?
Aa çok mu acı? Hemen su vereyim kızım.
İğrenç.
O şalgamın acısı mı?
Evet, şalgamın acı sosu.
Oo, o çok fena. İnci nasıl içtin? Nasıl içebildin onu?
Boğazım yanıyor şu an bir de.
<laughs> Yanması normal, o çok felaket bir acı. Bedavadan 1000 TL kazanmak yok İnci. Sayın bakalım.
3, 2, 1.
2, 1.
Şimdi.
Meyve geldi. <laughs> Ama sen hile yapıyorsun bak.
Sen kalan diye ben oraya.
Aa öyle mi? Gel canım kızım benim. Gel bir sarılalım. Fıstığım benim. <laughs>
Evet.
Bir tane muzum oldu, bir tane de şeftalim oldu. Şimdi sıra Demet'te.
Ben bu defa çok iyi üfleyeceğim. 1, 2.
Ben babam tutuyorum. Annem değil. Çünkü çok fena yine.
Ya hayır, bana ceza geldi ya.
Acı sos, acı sos, acı sos, acı sos.
Ben hiçbir şey kazanmadım.
Acı sos, acı sos.
Afiyet olsun.
Benim acım da böyle oldu ha.
Evet, gerçekten acıymış İnci.
Evet, sıra kimde?
Sıra İnci'de.
Sıra İnci'de. Evet, çok fena bir acısı var.
Arkadaşlar sakın siz de böyle acı su yapmayın, çok acı oluyor.
Çok acı, gerçekten acı.
Evet, yapmayın böyle bir içecek. Çünkü siz içerseniz ben kıyamam.
Şu 1000 TL'yi kim alacak acaba?
Baba 3 tane şey kazandı. Bizim kazandıklarımıza bak, benim kazandığıma.
Ben hiçbir şey kazanmadım İnci. Ben bir kere limon cezası geldi. Bir kere soğan cezası, bir kere de acı sos. 3 kere fırladım, üçünde de ceza geldi bana.
Yani.
Yine sen ejder meyvesi kazandın Allah'tan. Hadi bakalım. 3, 2, 1, üfle.
Çikolata. Bir hakkın daha var istersen.
Hayır, çikolata değil.
Bir hakkın daha var.
Bir hakkın daha var. Sen çocuklara biraz dedik ya.
Yaklaş istersen biraz daha. Biraz daha. İstersen sandalyeye çık, eğil biraz. Yaklaş.
Tamam.
1, 2, 3. <laughs> Olmadı.
<laughs> Üfleyeceğim.
Ama ceza aldın, hayır. Evet, onları al istersen oradan. Bir rahat üflesin. Yaklaş. Üfle gelsin.
Ya üfleyeyim.
Muma doğru üfleyeceksin. Muma doğru. Ya.
Hadi. 1, 2, 3.
<laughs> İnce zorla çikolata kazandırıyor.
Oraya üfledim. Yok, üfledim.
Evet.
Tamam peki.
<laughs> Üfle kızım ya. Hadi bakalım. Sıra sende Cem.
Cezaların yerini bir değiştirsek mi, ödül ve cezaların? Şöyle bir değiştirelim ya yerlerini.
Ama bence bittikten sonra değiştirelim.
Bak şu cezaları değiştirdik. Mesela şimdi cipslerle meyveyi yer değiştirebiliriz.
Tamam, siz bilirsiniz.
Sayın geriye.
3, 2, 1, üfle.
3, 2, 1, go!
Nefesim yetmedi. Ne geldi?
Evet, cips alacağım.
Cips geldi. Demek ki ben cipsin geleceğini hissetmişim. Yani niye böyle oldu?
Buna.
Baştan mı üfleyeceğim?
Hayır.
Ha, tamam.
Hayır. Önceden dikkat et.
O zaman ben orijinal.
Hayır, o benim istediğim.
Tamam hadi İnci'nin en sevdiğini alayım. Şunu alayım.
Baba, şaka yaptım. Benim istediğim.
O zaman bunu alayım.
Bak, hem benim istediğim gıcıklık yapıp o çikolatayı aldım, hem de onu alma.
<laughs> Tamam peki. Ben cipsimi seçtim arkadaşlar. Sıradaki gelsin.
Hem de senin en sevdiğin oydu.
Demetciğim üfle gelsin. Bir saysaydık.
Ya bak yine ceza ya.
Yetmedi.
Of, yeter artık.
İnci bir önceki oyunda hatırlıyor musun? Demetciğim. Bir önceki oyunumuzda da yine krem şantilerin çoğunu sen yemiştin.
Evet.
Demet'in şansı bu.
Hadi bakalım İnci.
Yapacak bir şey yok.
Ya şu 1000 TL'yi kim alacak ya?
Ben alacağım da yani ne zaman ama.
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlarım da eminim seni çok seviyordur İnci'ciğim.
<laughs>
420 takipçimiz var.
Demek beni seviyorsunuz.
Seni çok seviyorlardır bence.
Bir şey diyeyim mi? Bir kere Uğur Böceği Karkede oyununda ara vızıltılar diyordu ya, şöyle yapıyordu.
Şöyle bakalım. Hı.
Ara vızıltılar. <laughs> Sonra da şöyle yapıyordu.
Evet.
Havalı ya o kız, ondan öyle. Okulda ama
Bir havalı yürüyüşünü yap bakalım arkadaşlarına.
Bir havalı yürüyüşünü yap bakalım. Geçelim mi sıradaki tura?
Evet.
Kimde sıra?
İnci de.
İnci'de. İnciciğim üfle gelsin.
Hadi bakalım.
babam üflüyordu ama kameraman oldu galiba.
Evet, bazen kameraman. Biraz daha hızlı üfle istersen. <laughs> Yavaş üfle.
Evet.
İkinci denemen. Üfle gelsin.
Bu arada bunu, cips geldi bana.
İkinci üflemek istemiyor musun?
Yok.
Tamam.
Cips almak istiyorum.
İnci cips almak istedi. Üflüyorum o zaman.
Polen vızıltılar.
1, 2,
2, 3.
Evet. Polen vızıltılar.
Yine cips.
olmadı. Arkadaş bari bir ceza gelsin ya. Sürekli bir şeyler almaktan sıkıldım İnci.
Hadi vızıltılar.
<laughs> Cips ödülleri bitti. Ne yapacağız?
Bana hiç ödül gelmedi.
O zaman Demetciğim şöyle yapalım.
Bir ödül.
Şöyle
Tamam.
buraya koyuyoruz. Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman let's go. Üfle gelsin. 1, 2. <laughs> Hileci.
Tamam hadi.
Hile yapma. Biz de sana hile yaparız yoksa.
Tamam.
1. Soğan geldi Demet'e. <laughs>
Mutluyum, mutlu.
Tamam, tamam.
Süper.
Buna.
Bence sarımsak yemelisin.
Hayır, hayır. Yedim, soğan yedim, hayır.
Ye.
Hayır, soğanı zaten yemiştin.
Ya, tam o zaman ilk sen de öyle yapacaksın ceza gelirse görürsün sen.
Yok ya.
Çok acı.
Arkadaşlar bu turda parayı bir yöne alacağız. Çünkü bu parayı artık birinin almasını istiyoruz.
Oh yeah.
İncicim geç mumun başına.
Hadi bakalım.
Hazır olduğunda üfle bakalım İncicim.
Tamam.
1, 2, bak çok kuvvetli üfle. 1, 2, 3. Sen üfledikten sonra aşağı doğru indiriyorsun ama. Aşağı doğru indirme bak.
O zaman geri yakın.
Birinci hakkını kullandın. <laughs> Keşke üflemeseydin.
Oh, canıma değsin. Al canım.
Yine ceza.
Bunun içinde bir de krem şanti yok değil mi?
Hayır.
Buradan şu sonuca varabilir miyiz Demetciğim?
Buradan buraya.
Aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz.
Evet.
Geç bakalım.
<laughs>
Yazıklar olsun.
Yazıklar. 1, 2, azıcık iç. Çok fazla içmene gerek yok.
Küçük bir yudum.
Cezanı çektin sonuç olarak. Sıra bende mi?
Evet.
3'ten geriye say, üfleyeyim.
3 2
O hızlı oldu biraz. Hazırım.
3 2 3 2 1 3 2 1 3,5 2000 buçuk 2020 buçuk 3 2 1 0. Tamam baba yeter.
Arkadaş niye üfleyemiyorum ben ya? Hep 2'de kalıyorum ya. Lütfen bana da 2 hak verin ya. Benim de 2 hakkım olsun mu?
Tamam.
Hayır.
Ben 2'yi geçemiyorum.
Hayır.
Tamam.
İnce hak ver. Bir tane daha üfleyeceğim. <laughs> Annene haksızlık olur.
Tamam o da iki kere o zaman. Evet. Ceza.
Limon cezası.
Limon aldım ya.
Baba yala ama bak. O zaman aynı şekilde kesin ben de yiyeceğim zaman.
Dolapta çok var ya.
Ben bakayım ben de yiyeceğim.
Çok ekşi.
Bu İnci için bir ödül bence.
Ya cezamı bırakır mısın? <laughs> Arkadaş cezamı ver bana. Ya versene. <laughs> Ya ver. Arkadaş cezamı bile doğru düzgün çekemiyorum ya. <laughs> Şimdi sıra Demet'te.
Duruyum. Duru duru. Bir videomuzun da sonuna geldik.
Bir daha değil, daha değil. <laughs> Bir sıra daha yaklaştırdık.
1000 lira biraz daha yaklaştı bana.
1000 liraya biraz daha yaklaştık.
Ya ben kazanacağım.
Bakalım kim kazanacak.
Hadi bakalım.
Demetciğim hazırsan 1, 2, 3. <laughs> Tam üfledim. <laughs> İnci süpersin İnci. İnci harikasın kızım. 1000 TL'yi alamadı Demet.
Aç ben keseceğim. Aç ağzını.
<laughs> Yeter yeter. Çok yanar. Midesi yanar. Koş lavaboya.
Yandım. Ah, çok kötüyüm.
Nasılsın? İncicim. Harikasın. Bir öpücük at bakayım buraya.
Evet, bir tanesini daha çıkarıyoruz şimdi arkadaşlar.
Ben anneme.
Hangisi gitti?
Acı sos bitti.
İncicim. Çok güçlü üfle kızım. Bak 1000 TL'ye şu an çok yakınsın.
Tamam. Hadi.
Şaka yapıyorsun İnci, 1000 TL'yi kazandı.
İnci.
Wow İnci. Harikasın.
Bunu hak ettin.
<laughs>
<laughs>
TL'yi kazandı arkadaşlar.
Of İnci çok şanslısın. Evet arkadaşlar, 1000 TL gittiğine göre.
Oyunumuzun sonuna geldik.
Evet.
İnci,
Ha.
ne alacaksın o 1000 TL ile?
Oyuncak alacağım tabii ki. Arkadaşlar biz bugün amcam Malatya'ya Şeye bırakacağız. Onda da ben oyuncakla alacağım. Onunla alacağım.
Evet. Aklına bir oyuncak var mı? Hangi oyuncak istiyorsun?
Var. Bu videodan sonra akşam olacak. Böyle akşam oldu. Biz böyle bir şeyler yaparız akşam olana kadar.
Hı hı.
Akşam olunca da akşam babam ay amcamı götürürüz. Sonra da AVM'ye doğru.
Sıra bende. <laughs> İnci görünce ceza yiyor. Sayın bakalım üçten geriye.
3, 2, 1, şimdi.
<laughs>
Ya ben niye üfleyemiyorum ya?
Evet, bunu da çıkarıyoruz. Ben sonunda ödül alacağım arkadaşlar galiba. Bir tane yüklersem.
İncicim muz olmaktan çıktı artık. <laughs> Şunun haline bakın. <laughs> Muz ödülünü de yediğime göre sıradaki tura geçebilir miyiz? Geçebiliriz.
Geçebilir. Ben...
Şimdi sıradaki turumuzda Demet
Hadi anne. Yapacağım.
Hayır.
üfleyecek.
Ya anne öyle illa o öyle hile olur.
Demetciğim hazırsan.
Sadece onu üflerse hile olur.
Hayır. Bunu kazanmak istiyorsan onu üflerim.
Hile olur. Hile olur.
Neden hile olsun ya? Zaten iki tane kalmış.
Üf, tamam.
<laughs> Hemen kabullendi.
Üflüyorum. İnce hep ben ceza alayım istiyor.
Bugün sana taktı galiba.
Üflüyorum. Evet.
1, 2, 3. Uyanık.
Tek ilk ödülüm.
Neyse tamam. Bundan sayıyoruz.
İlk ödülüm.
Demek <laughs> zorla ödülü aldı çikolatayı.
Bilmiyorum.
Ben oyundan sonra ya onların hepsini yemek isteyebilirim. Yiyebilirim.
Yiyebilirsin zaten. Ödül senin. Evet, bir mum kaldığına göre oyunumuz burada sonlanmış demektir.
Sıra.
Yo, ben de üfleyeceğim ya.
Evet.
Tamam, üfle o zaman.
Hadi bakalım.
Evet, son ödülümüzde İnci kazandı ve böylelikle yarışmamızın sonuna geldik mi?
Evet.
Yes.
Geldik.
Geldik.
Son ödülümüzü aldığımıza göre yarışmamızın sonuna geldik. İncicim, ceza yemeği bitirdiğinde söyle, videoyu bitirelim.
Hadi arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepsini çok seviyorum. Görüşürüz.
<laughs> Demetciğim bir şey söylemek isterim.
Evet, çok keyifli bir oyundu. Çok eğlendik. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Videolarımıza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımıza like atmanız önemli. Çünkü siz ne kadar like atarsanız o kadar YouTube öne çıkarıyor videolarımızı ve diğer insanlara o kadar çok ulaşmış olacağız.
Arkadaşlar size kanalımızı söyleyeyim. İnci Mira TV yüzümde şöyle görünüyor. Topuz saçım daha sıcaktı, ayıcıklı üstüm ve şöyle gülüşüm.
Evet.
Çok güzel tarif ettim bence.
Çok iyi. Son olarak şunu söyleyelim. Dediğimiz gibi like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like atarsanız o kadar çok kişiye ulaşmış olacağız. O yüzden like'larınız önemli.
Bu arada ben kazandım 1000 TL'ydi.
Hoşça kalın. Evet. 1000 TL'yi kazandı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.